Merhaba sevgili dostlar. After Effects programında bir nesneyi hızlı bir şekilde veya tam tur olacak şekilde nasıl döndürebiliriz onu göstereceğim. Kısacası döndürme işlemi nasıl yapılır bunu öğrenmiş olacağız. İnternetten bir tane top resmi buldum. Bunu çalışma yüzeyime aktardım. Şuradan da hizaladım. Şimdi resmin üstüne bir kere tıkladıktan sonra R tuşuna basıyorum. Rotation yani döndürme seçeneği benim için aktif oldu. Ben topun videonun başından sonuna kadar hızlı bir şekilde dönmesini istiyorum. Rotation kısmının yanındaki saat imlecine bir kere tıklıyorum. Yani buraya bir tane keyframe koymuş oldum. Bir tane de buradaki oku videonun en sonuna çektim. Bir tane de buraya koyacağım ki bu ikisi arasında işlem yapabileyim. Oku en sona çektim. Burada rotation'ın sol kısmında keyframe ekleme kısmı var. Buraya bir kere tıklıyorum. Evet. Bir tane de keyframe videonun sonuna eklemiş olduk. Şimdi herhangi bir hareket yok gördüğünüz üzere. İmlecimi sağa alıp keyframe'e bir kere tıklayayım. Burada X ve artı değerleri var. Buradaki artı değerini sağa doğru çekiyorum. 359 sondur artı kısmında. Evet. Bir izleyelim. Gördüğünüz gibi top yavaş bir şekilde sağa doğru dönüyor. Bunu sola döndürmek için de şöyle sona alayım. Artı kısmına gelip mouse'u sola doğru çekerseniz, yani eksi değeri verirseniz bu sefer de sola doğru dönecektir. Şöyle izleyelim. Evet, şu an top sola doğru dönüyor. Yani artı sağa, eksi sola. Şimdi en sona geleyim. Bunu mesela elimle 359 yapayım. Ama gördüğünüz gibi top biraz yavaş dönüyor değil mi? Ben bunun hızlı bir şekilde dönmesini istiyorum. Topa diyorum ki ey top hızlı bir şekilde dön. Ve top dönmedi. Bu yüzden en sondaki keyframe'i seçip buradaki X değerini sağa doğru hızlı bir şekilde çekeceğim. Yani hız değerini buradan çalışmanıza göre siz ayarlarsınız. Mesela 300'lü civarlarda kalsın. Başa saralım. Ne oldu durum? Evet. Top deli divane gibi dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi.
Hızlı bir şekilde videonun sonuna kadar dönecek. Bu da yine aynı şekilde buradan hız kısmını kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Eksiye çekerseniz de ters mantık sola doğru dönecektir. Biz bunu şöyle 300'lere alalım. Evet. Hızlı bir şekilde dönmeye devam etsin sağa doğru. Diyelim ki ben videonun başından sonuna kadar değil de belirli bir kısmında dönmesini istiyorum. Yani videonun başından mesela 3. saniyeye kadar dönsün. Ne yapacağız? En sondaki keyframe'i tutup buraya çekeceğiz. İzleyelim. Dönüyor, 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 dönüyor. Şak. 3. saniyede durdu. Tekrar izleyelim. Evet, 3 saniye döndü ve durdu. Döndürme işlemi bu kadar basittir. Dediğim gibi buradan sağ sol hız ayarlarını, hız seviyelerini falan bu kısımdan kontrol edebiliyorsunuz. Döndürme işlemi After Effects'te bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.